Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Faraidus salati, namazın farzları arkadaşlar. Ve emme faraidus salati, namazın farzlarına gelince arkadaşlar, ey erkanuha, tabi namazın şartları var, bir de rükünleri var. Şimdiye kadar şartlarından, namazın e, dışındaki şartlar, bunlar da namazın içindeki arkadaşlar rükünler olmazsa olmazlarından. Ey erkanuha, namazın rükünlerine gelince elleti tu cedu, öyle mi okuyalım? Mahiyetuha bi mecmuiha yahut da elleti tucidu mahiyetaha bi mecmuiha. Yani bu rükünlerle beraber bunların toplamıyla bu namazın mahiyeti oluşuyor arkadaşlar. Veya bunların toplamı namazın mahiyetini oluşturuyor. Ve emme feraidus salati fesema, evet. Ne o? Yasin.
Semanu değil mi senin?
Evet. Fesemanu öyle mi? <clears throat> Semaniyun değil miydi o? Evet. Ve semani faraide. Sekiz farzdır arkadaşlar. Minha sittu faraide alel vifaki. Bu sekiz farzlardan altı tanesinde imamlar ittifak etmiştir. Minha sittu faraide, bu sekizden altı tanesi alel vifaki beyne eimmetina, alimler arasında alimlerimizin görüş birliği vardır. Ve minha sintani alel hilafi beynehum, İkisi hususunda da alimler arasında ihtilaf olmuş. Bazıları farz olarak kabul etmiş, bazıları farz olarak kabul etmemiş. Ve hiye ey el faraidu sittu el muttafaku aleyha, üzerine ittifak edilen altı farz. Altı farza gelince Nedir onlar arkadaşlar? Tekbiretül iftitahi. İftitah tekbiri. Ve yani iftitah tekbiri dört mezhebe göre de farzdır. Ve hiye bu iftitah tekbiri ve in uddet mal erkani fi cemi'il kutubi, yani tüm kitaplarda namazın rükünlerinden sayılmış, her ne kadar sayılmış olsa da fe innema zalike li şiddeti istisaliha biha, yani bu namaza e, muttasıl olması çok şiddetli olduğu için, çok böyle bir birlikteliği olduğu için bunu erkandan saymışlar. La li enneha ruknun, yani bu arkadaşlar tekbir, çünkü tekbiri aldıktan sonra namaza giriyorsunuz. E, dolayısıyla böyle bazıları bunu <clears throat> yani rükünde, daha doğrusu bunun rükünden sayılması namaza son derece böyle onunla giriş, yani evin kapısı gibi düşünelim arkadaşlar. Belhiye şartun bi icmai eimmetina hilafen li selâfeti. Üç imam müstesna, diğer imamlarımıza göre bu şarttır, rükün değildir. Hatta lev kâne hamilen lin necaseti inde ibtidai tekbiri, mesela tekbir getireceği esnada kişi kişinin üzerinde bir necaset olsa, ev mekşufel avreti, veya tekbir getirdiği esnada avret yeri açık olmuş olsa, ev munharifen anil kıbleti, veya kişi e, böyle arkaya doğru dönerek, yani sadrı, yüzü kıbleden başka bir yöne doğru dönerek tekbir getirse, ev kable duhulil vakti, veya vaktin girmesine diyelim ki iki saniye vardı, adam tekbir aldı. Feelqaha diyelim e, işte tek tek şimdi şey yapacak yukarıdan aşağı doğru. Tekbiri getirip diyelim hemen ne yaptı? Üzerindeki necis olan şeyi attı. Veya tekbiri aldı. Vestetere bi amelin yesirin, böyle ameli kalille böyle E, açık olan yeri kapattı. Vestakbele, tekbir getirdi ve ondan sonra kıbleye döndü. Ve dahale el vaktu ma intihaihi, tekbiri aldıktan sonra vakit girse caze ve sahha şuru'uhu indena, bize göre bu caizdir ve kişinin namaza başlaması sahihtir. Hilafen lehum, ama diğer e, yani rükün olarak görenlere göre ne değildir bu? Sahih değildir bu namaz. Kişi bu şekilde namaza başlayamaz. Peki. Yani şart diyenlere göre Yasin, fark nedir diye sorarsan, diyelim <clears throat> farzın şartı olursa, diyelim orada bir tekbirde bir eksiklik olursa o kılmış olduğu namaz nafile olmaya dönüşür. Ama rükün olarak değerlendirirsek o tekbir esnasında veya tekbirde bir problem olursa o namaz <clears throat> e, nafile bile ol, olmaya dönüşmez. Vel kıyamu vel kıraatu, daha namazın farzlarından gidiyoruz arkadaşlar. Tekbiretül iftitahi vel kıyamu, kıyam farzdır. Vel kıraatu vel ruku'u ve sucudu vel ka'detul ahiretu, son oturuş. Miktara kıraati teşehhüdi, teşehhüd miktarı kadar, teşehhüd miktarını yani teşehhüdü okuyacak miktar kadar oturmak. Li icma'il ümmeti ala zalike, imamların bu konuda icması vardır. Ve li enne nebiyye sallallahu teala aleyhi ve sellem, bir de Hazreti Peygamber lem yetruk el ka'detel ahirete kattu, Hazreti Peygamber son oturuşu hiçbir zaman terk etmemiş. Kesairil erkan, diğer erkanlar gibi, ama tabi Hazreti Peygamber bazen <clears throat> oturarak özellikle de son vefat etmeden önce e, kıyamı terk etmiştir. E, hastalıktan dolayı. Fekânet ruknen hilafen limalikin. <clears throat> Dolayısıyla teşehhüd namazdan bir rükündür ama İmam Malik'e göre rükün değildir. Fe inneha sünnetun indehu. Demek ki İmam Malik'e göre kişi e, kade-i kade-i ahireyi e, <clears throat> teşehhüd miktarı kadar orada beklemese de namazı ne olur Yasin?
Ee, bir şey olmaz.
Olur, evet. Yani bir şey olmaz, namaz olur. Tabi İmam Malik Hazretleri'nin e, bu görüşünü Maliki kitaplarından bakmak lazım arkadaşlar. Emmel hurucu mines salati bi sun'ihi, peki namazda kendi isteğiyle, kendi yaptığı şeyle çıkmaya gelince, namazı bitirmeye gelince, ey bil fi'li en naşi minel musalli, yani namaz kılan kişi tarafından gerçekleşen bir şeyle, namaza muhalif olan bir şeyle namazdan çıkmaya gelince fefardun inde Ebi Hanifete, İmam-ı Azam Efendimiz'e göre farzdır. Yani kişi kendi isteğiyle namazdan çıkması lazım. Hilafen lehuma, e, İmameyn'e göre e, kendi yapmış olduğu fiille namazdan çıkmak şart değildir. Kade-i ahireyi bitirdikten sonra diyelim ki adamın burnu kanadı veya işte abdesti bozuldu veya işte ne bileyim bir e, kustu gibi, bunlarla da ne, ne olabilir? Namaz kendi isteği dışında namaza veya abdeste münafi olan bir fiille de kişi namazdan çıkabilir. Ve tazharu faidetuhu fil mes'eletil ithna aşeriyye. Tabi bu İmam-ı Azam'la diğer iki imamımızın e, farklı farklı düşünmesi, farklı farklı fetva vermesi, bunun faydası diyor ileride İsna Aşeriye diye bir konu gelecek. Orada faydası ortaya çıkar. Alama seyeti İnşa Allahu Rabbul Alemin. İnşa'e Teala. Cenab-ı Allah eğer müsaade ederse, ömür verirse e, oraya geliriz arkadaşlar. Ve delilu fardiyetihi, <clears throat> peki bu kade-i ahirenin farz olmasının delili bize göre nedir? Ennehu la yutavassalu ila fardin ahara illa bihi. Yani başka bir farza e, <clears throat> kade-i ahireyi mi şey yapıyoruz Yasin?
Yok, e, namazdan kendi şeyiyle çıkmak Seyran.
Konuyla mı?
Hı hı, evet.
Peki. Ve delilu fardiyetihi, yani bu kişinin işte İmam-ı Azam Efendimizin dediği gibi kişinin namazdan kendi isteğiyle çıkması ennehu la yutavassalu ila fardin ahara illa bihi. Yani bir namazı bitirmesi lazım ki başka bir namazdan olsun geçebilsin. Ve ma la yutavassalu ila'l fardi illa bihi yekunu fardan.
Eğer ve ma la yutevassalu ilel fardı illa bihi, eğer bir farza e, onunla geçiş yapılabiliyorsa, ondan başka bir şeyle geçiş yapılamıyorsa o da farz olmuş olur. Ve ta'dilul erkani, peki e, tadili erkan nedir arkadaşlar namaz kılarken? Ve huve, nedir o tadili erkan? Ve huve et-tumaninetu, yani aza, azaların mutmain olması. Ve zevalul izdirabi el a'dai, yani böyle horozun böyle yerden, değil mi, böyle e, <clears throat> dene toplar gibi böyle tık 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 öyle olmaz arkadaşlar. Yani rükûya gittiğimiz zaman bir defa mafsallarımız e, tam böyle bir yerleşecek, sakin olacak, duracak. Kıyama kalktığımız zaman hakeza, secdeye gittiğimiz zaman hakeza, yani toplam belki e, iki saniye, üç saniye bir fazla bekleyeceğiz. O kadar. <laughs> Ama şeytan bırakmaz arkadaşlar. <clears throat> Orada bile sana hırsızlık yaptırır. Vakitten, namazın olması gereken, kılınması gereken e, şekilden seni başka bir yere kaydırır. Ve huve et-tuma'ninetu ve zevalu ve zevalu izdirabil a'dai. Yani böyle mafsalların, azaların tam böyle yerleşmesi, sakinleşmesi. E, diyelim ki secdeye gittik. Bir bütün bir vücudun bir sakinleşmesi, bir durması. Ve ekallu kadru tesbihatin ve ekallu kadru tesbihatin fardun inde Ebi Yusuf'a vel eimmeti es-selâseti. Yani bir tesbih, yani en azı bir, değil mi? Subhanallah ya da Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel Azim. Yani bir Cenab-ı Allah'ı tesbih edecek kadar beklemek farzdır. Kime göre? İmam Ebu Yusuf ve diğer üç imama göre. Li hadisi İbni Mes'udin, İbn Mes'ud'dan rivayet edilen hadise dayanıyor burada. Ennehu kal, İbn Mes'ud şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber dedi ki la tüczi'u salatun la tüczi'u salatun, evet, la yuqimu er-raculu fiha zahrahu fi'r-rükû'i ve sucudi. Yani rukusundan kalkarken veya secdesinden kalkarken eğer böyle sırtını tam e, ikame etmeden, tam böyle e, dik bir şekilde durmadan hiçbir namaz yeterli olmaz yani. Eğer rükudan kıyama kalkarken veya secdeden ikinci secde için kalkarken eğer <clears throat> e, kişinin bu gövdesi, secdeye gidip gelen, rükuya gidip gelen gövdesi böyle tam sırtı kaim olmadan düz bir şekilde, hasta olan müstesna, kambur olanlar müstesna, mazereti olmayanlardan bahsediyoruz. Eğer <clears throat> böyle olmazsa o namaz namaz olarak geçerli olmaz arkadaşlar. Ve fil metni, metinde şu var arkadaşlar. <clears throat> Sulbehu mekane zahrihi, yani sırt kelimesi geçmiyor da sulb kelimesi geçiyor. Ve huve miner rivayeti bil mana. Burada hadis-i şerif manayla rivayet edilmiş. Ee, Peygamber Efendimiz normalde sulb kelimesini kullanmıştır. Vel cevabu, bu e, hadise, yani bu hadise dayanıp da bu hükmü namaza ilave edenlere biz şöyle cevap veririz diyor. Ennehu zanniyyun, bu hadis-i şerif arkadaşlar mütevatir değil, ahad haberdir. La tesbutu bihi el fardiyetu, dolayısıyla farziyet bununla sabit olmaz. Ahad haberle e, Kur'an-ı Kerim'deki bir hükme ne yapılamaz? İlave edilmez. Ve tahkikuhu fi şerhi, e, bunun daha detaylı bir şekilde şerhte, Halebi Kebir'de ele aldık. Thumma şer'a el musannifu fi tafsilil faraidi. Musannif Hazretleri meseleye giriş yaptıktan sonra şimdi farzları tafsilatlı bir şekilde anlatmaya devam edecek. Ba'de zikriha icmalen. Tabi mücmelen bir defa <clears throat> muttefakun aleyh olanlardan bahsetti ama tafsilata girecek. Fekale dedi. Ne dedi? El ula tekbiretul iftitahi. Namazın birinci Yani bu tabi rükün olması namaza son derece bitişik olduğundan dolayı arkadaşlar bunu rükün olarak değerlendiriyoruz. وَلَا دُخُولَ فِي الصَّلَاةِ اِلَّا بِتَكْبِيرَةِ الْاِفْتِتَاحِ e, namaza iftitah tekbiriyle ancak girilir. Namaza iftitah tek, tekbiriyle ancak başlanır. Li icmail ümmeti ale zalike, buna ümmeti Muhammed'in uleması icmaen karar vermiş. Ve hiye kavluhu ey kavlul abdi, o da nedir iftitah tekbiri? Allahu ekberu ya da Allahu ekber. Ve la hilafe fihi, burada hilaf yok. Ev Allahul ekberu der veya Allahul ekber. Ve halefe fihi Malikun ve Ahmedu. Ama İmam Malik ve İmam Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyhime bunlar demiş ki böyle olmaz. Ev Allahul kebiru yahut da Allahul kebir ev Allahu kebir, böyle de girilir diyen olmuş. Ve halefe fihime eşşafi'iyyu eydan. İmam Şafii Hazretleri o da buraya muhalefet etmiş. Böyle olmaz demiş. Sümme inde Ebi Yusuf'e, Ebu Yusuf Hazretlerine göre inkâne yuhsinu et-tekbire bi ahadi hâzihil elfâzi, yani bu yukarıda zikretmiş olduğumuz lafızlardan tekbiri eğer güzel <clears throat> getiriyorsa yecuzu ibdaluhu bi gayrihi, yani o demiş tek efendim pardon la yecuzu ibdaluhu bi gayrihi, yani eğer tekbiri güzel getirebiliyorsa o onun yerine başka bir lafız ne yapamaz?
La yecuz diyor Seyda.
Kullanamaz. Ve kâle Ebu Hanifete ve Muhammedun, İmam-ı Azam ve İmam Muhammed rahmetullahi aleyhima demişler ki in kâle bedelen ani tekbiri Allahu ecellu, yani tekbir yerine Allahu ecellu dese kişi, ev a'zamu ev er-Rahmanu ekberu ev la ilahe illallah dese, ev tebarekallahu dese, ev gayrehu veyahut da bunların dışında bir e, namaza giriş yapmak için başka bir şey kullansa, ey gayrel mezkuri, zikredilmeyen, bu zikredilenlerin dışında bir şey söylese, min esmaillahi teala, Allah-u Teala Hazretlerinin esma esma-i hüsnasından ve sıfatihi elleti la yuşaraku fiha, veya Cenab-ı Allah'a has olan sıfatlardan kendisine ortak olunmayan vasıflardan birisi zikredilse veyahut da onu söylese ke Er-Rahmani Kerrahmani vel haliki vel razıki ve alimil gaybi ve şehadeti ve alimil hafiyyati kadiri ala kulli şeyin ve rahimi li ibadihi, bunlardan birisini kullansa eczaehu zalike anit tekbiri, tekbirin yerine geçer demişler. Niye? Li'ennel maksude bihi et-ta'zimu, zaten tekbiri getirmekten maksat Cenab-ı Allah'ı e, yüceltmektir. Ve huve hasilun bima zükre, o zikredilenlerle de hasıl oluyor. Tabii, yani Peygamber Efendimiz, yani bu aslında yapılan şey Yasin kıyas, e, kıyas ederekten söyleniyor. Yani burada şeye bakmak lazım. Hazreti Peygamber tekbirden başka bir şey söyleyerek namazı başlatmış mı? Veyahut da sahabeler e, tekbirden başka bir şey söylemişler mi? Oraya da bakmak lazım yani. Ama bizim fukaha e, kıyası çalıştıraraktan e, böyle yorum yapmışlardır. Ve zekeresme rabbihi fesalla ve zekeresme rabbihi ve li kavlihi teala, şu Cenab-ı Allah'ın kavlinden dolayı ve zekeresme rabbihi fesalla, yani Rabbinin ismini, değil mi?
Hı hı.
Ve namaz kıldı. Peki. Velev kâle bedele tekbiri, tekbirin yerine Allahümme gfirli dese, ev Allahümme rzukni dese, ev kâle estağfirullah dese, ev e'udhu billahi dese, ev la havle ve la kuvvete illa billahi dese, Allahu Ekber yerine, ev ma Allahu dese, la yesihhu şuru'uhu. Bu cümlelerle arkadaşlar namaza başlamak caiz değildir. Sahih değildir. لِأَنَّ الْمَقْسُودَ بِهَذِهِ الْاَذْكَارِ, bu zikirlerden maksat leyse mahdet ta'zimi, yani sadece burada tazim yok. Lima yeşubuhu mines suali sarihan ev ta'riden. Çünkü burada e, bu cümlelere ne de içirilmiş Yasin? Hangi manada içirilmiş? Çünkü burada sarahaten veya tariden bir isteme. Yani Cenab-ı Allah'a tamam bir tazim var ama onunla beraber de şey Cenab-ı Allah'tan isteme Yani la havle ve la kuvvete, işte yani ben ya Rabbi kötülüklerden <clears throat> iyiliklere devam edemem. Kötülüklerden kendimi koruyamam. İşte senin gücün, kuvvetin olmadan gibi orada bir e, tazimden daha fazla bir istek var. Bir Cenab-ı Allah'tan bir beklenti var. Bir Cenab-ı Allah'a sığınma var. Dolayısıyla onunla olmaz demişler. Ve keza lev kâle bismillahi la yasihhu şuru'uhu, Besmele de çekse demişler. Bununla ne olmaz? <clears throat>
İftitah olmaz.
Başlanılmaz. Ve keza lev zekere ismen, yine aynı şekilde bir isim zikretse yusafu bihi gayruhu, yani bu isim başkasına da veriliyorsa ke er-Rahimi vel Hakimi vel Kerimi, gerçi elif lamlı olursa bunlar başkasında kullanılmazlar. Keşke o elif lamlar olmasaydı Yasin. İlla en yenviye bihi zâtehu teala. Ancak Cenab-ı Allah'ın zatını kastederse ve fil kifayet ol, olabilir yani. Sadece şu mücerret isimlerin zikredilmesiyle namaza başlanmaz ama Er-Rahim deyince Cenab-ı Allah'ı kastederse, onun zatını mülahaz ederse, El-Hakim, El-Kerim ama Cenab-ı Allah'ın e, zatını niyet ederse, düşünürse o zaman olabilir. Ve fil kifayeti el-ezharu el-esahhu, en zahir, en sahih olan enne şuru'a yahsulu bi kulli ismin min esmaillahi teala. Orada da demişler ki Allah'a ait olan herhangi bir isimle namaza başlanılır. Keza zekerehu el-Kerhiyyu, İmam Kerhi Hazretleri böyle zikretmiş ve efte bihi el-Mergnaniyyu, İmam Merginani de buna fetvayı vermiş. İntiha Yasin, intiha yani, tamam mı?
Tamam Seyran.
Evet. Gelecek.